T, A,
Hoş geldiniz.
T, A, D, Ü, H, I, Y, yüz, oyun, P, J, I, S, dur, S, Ç, I, T, S, Y, H, O, savaş, yüksek, yüks, kır, sa, hayır, tekrar düşününce, savaş baş, evet, fikrimi değiştirdim, savaşı daha, Büyükelçi kararınızı iyi, ilerle, krallığın kaynakları, ordu, işçilerin daha fazla kaynak toplamasına yardımcı olmak için gönderilecek. İl, asker, büyük, çi, sel, m, s, çi, dar, büyük, asker, pacı, o, den, o, h, o, x, dur, dur, s, ç, dar, s, r, c, üç, sadece savunma duvarları inşa, r, k, yeni, r, k, yeni karakollar oluşturalım. K, R, yeni, her şehrin hasarlı, yüz şahi topu, K, R, iki yüz şahi topu, bir virgül sıfır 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 tire bak, kabile savaşçılarının s, r, k, kendi sıralarımızı güçlendirmek için bazı paralı as, r, k, yerel milisleri, ask, e, h, e, askeri eylem stratejisi, tarafınızdan belirtildiği şekilde değiştirir, d, P, J, E, B, dur, dur, S, Ç, dar, büyükel, çok iyi, büyükelçiye derhal, P, F, yüzde, su, dış, iz, su, as, yüz, su, ya, sa, su, dip, yüz, su, büyük, Fuat Bayat, büyük, yüzde yirmi, su, büyük, fo, su, dev, diplom, diplomatik görev, üç, her, ik, kır, ik, ma, dip, at, gö, dip, bu, açı, iş, barış anlaş, bir, hediye gönder. Paj, e, bir, dur, dur, sen, dar, derhal, görevi, paje, diploma, devam, paje, yıl, h, o, e, bir, dur, dur, s, ç, ilk, ta, size uygun ev, Hacer, Ay, şu anda, Aylin Halıcı ile evlen, Hacer Eren ile ev, il, C Y Z I C U S'nın topraklara katılması. C Y, Şey, benim egemenim, harika haberler getirdim. C Y Z I C U S şehri, kültürel etkinliğinizden o kadar etkilendi ki, görkemli imparatorluğunuza katılmak için karşıt fraksiyon, Osmanlı Beyliği'den ayrılmaya karar verdi. Şehri ziyaret etmek ister misiniz?
Aha.
Liste dışında. Saysika'nın topraklara katılması.
Stratejik şehri aldım. Allah! Başardım lan. Stratejik şehri aldım. Oo. Lan kültürel etkiyle Osmanlı'ya savaş açmama gerek kalmadı.
Lan! Anam! İşte bu be.
Benim şehri başka bir, çok iyi, şehri, Pajege, kamu, yüzde yüz, su, bir bölü, su, kü, yüzde, su, bin, sıfır, bin, su, yüzde yüz iki.
Hemen ziyaret edelim. Hemen hemen. Kültürel etkiye bak.
Su, bin, sıfır, su, ül, yüzde yüz, su, yöne, hiçbir, su, dev, ş, k, adı, d, savun, sek, c, üç, h, i, k, i, m, üç, s, surla, su, s, t, s, çıkış, paj, ş, k, adı D, savunma, inş, yöne, sekiz, y, üç, h, i, k, i, m, yön, yüksek, yetmiş sekiz, x, ismi, kişi, kişi, ki, bu, h, evet, deneyim, i, h, A O D, Ottoman Empire.
Başardım. Hiç gerek duymadım ordu göndermeye. Bu çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu.
Yıldız, sağa bakan üçgen, hoparlör, dairenin içindeki i harfi, simgesi, bir bölü iki reklam.
Bu güzel oldu bu. Kültürel etkiyi arttırmak güzel oldu. Bu şehir bize katılsın.
Jurassic. Yükleyin. Volt ticari marka.
E, telif yiyeceğiz.
J W.
Kardeşimin telefonu müzik dinliyor orada.
dört nokta dört yük yük rekin dört nokta yük yük rek bir bölü iki reklam.
Telif yemekten. Neyse telifi yapacak bir şey yok. Başardık ama ya. Bu güzel oldu ya bu şehrin bize katılması. Bu şehri koruyacağım ben ekstradan.
Google Play Cloud otuz yedi Or L J J reklam Cloud A O D Ottoman Empire.
Bu şehri koruyalım.
Yıldız, sağa bakan üçgen, hoparlör, dairenin içindeki i harfi, simgesi, iki bölü iki reklam. King's Hat, yükleyin. dört nokta altı yıldız, Google Play. This is a, metni, algılandı. J, dört, yük, yük, rek, iki, dört, yük, yük, rek, iki, dara. J, yük, reklamdan sonra web sitesine yönlendirileceksiniz. iki, dört, yük, yük, rek, iki, düğüm. Vid, tam. A, D, kişi, kişiyi iş, evet. Paje, C, K, yüzde yüz.
yüzde yüz kamu düzeni. Bu güzel oldu. Bunu almamız iyi oldu bu şehri.
S, U, bir, S, Q, yüz, S, B, S, S, Ü, yüzde, S, Y, A, S, benim Ege'mi. U, E, beş, on, Edge panel, devam et, şehrin üret, açılır list, üretim, açılır list, iş, şehri G, E, N, I, Ş, L, E, T, I, N, açılır liste. Şeh, üret, bu, s, ot, y, ek, tek, x, bin, ek, b, derhal, üretime bak. Pajek, C, K, yüzde, S, U, bir bölü beş, yerleşim yeri, S, Q, yüzde, S, bin, S, S, Ü, Y, S, Y, A, S, D, şehrin üretimi. Üretim devam ediyor. Şehri G, K, adı D, S, inş, yöne, inş, paj, et, B, dur, dur, s, dar, temel yapı. Pajegesçi, ot, üret, tedarik planınızı iyileştirir.
Ür, otuz, i, tem, o, tem, temel, Pajeges, C, Y, E, B, D, D, sel, ç, dar, ç, derhal, üret, in, yük, evet, düğüm, kım, şey, de, benim egemenim, C Y Z I C U S, Yıldız Hedef Şehir, oyunun tüm bölümlerinde mevcut, stratejik olarak önemli şehir, şehrine hoş geldiniz. Yuk,
Başardım ya.
S, yönet, temel, inşaat, pa, e, a, dur, dur, s, ç, dar, temel, paje, c, e,
Buna çok sevindim şu an çünkü
dur, dur, s, ç, dar, ç, der, üretime ba, in, ma, h, evet, düğme, sekiz, e, a, dur, dur, s, ç, dara, temel, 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 dara, temel yapı taş ocağı, Y, C, yönetici, savun, ad, k, şehrin üret, devam, A, O, D, Kings, dört,
stratejik şehri fethettik. Bu güzel oldu.
dört, çiz, ser, dur, dur, y, eç panel, ve, düğme, web görünümü, Kings, yük, düğüm, paj, yük, yük, S I N O P E'nin fethi. Şehri başka, çok iyi. Şehri hemen, Pajek, kım, yüzde yirmi, so, bu, iki bölü beş, so, Q, yüzde o, so, bin, sıfır bölü, so, ü, sıfır, so, yön, hiçbiri, so, b, d, ş, k, adı, savun, dok, şehir, şehir, surları ona, ül, m, yirmi, paje, sin, devam, ş, k, adı değiş, s, inşa, yönet, savun, dok, şey, sur, sur, s, s, çık, paje, dokuz ö, s, yönet, inş, in, inş, dara, inş, paje, et, s, dur, dur, s, ç, dar, temel yapı, et, dur, dur, s, ç, dar, ç, der, ür, i, i, m, h, evet, düğüm, et, sekiz, dur, dur, s, ç, dara, inşa, paje, et, dur, dur, s, ç, dar, temel yapı, paje, etkin, et, s, dur, dur, s, ç, dar, der, üre, i, i, m, h, evet, düğüm, Sinope, kamu düz, yüzde yirmi yedi.
Muhteşem, yönetim, tem, inş, dar, in, paje, eç, pas, dur, dur, seç, dara, temel yapı. Ür, s, on, s, yön, ek, s, t, ek, s, to, o, üretim, derhal, üretime baş, i, in, y, h, evet, d, şehrin üretimi, şehir, kaynak, aç, üret, açılır, iş, şehri G, E, N, I, şehir boyu, aç, üret, bu, s, k, yön, ek, tek, ek, bin, ek, bel, derhal, üret, paje, sin, devam, paj, y, h, e, dur, dur, sen, çiz, dara, roman, majest, romantik, Hacer Eren, İ, tamam, İ, sosyal olay, ç, iler, merhum göre, göre, yüksekliğiniz, yöneticiler rolüne atanan görevliniz Hacı Mete öldü. Gö, İ, kraliyet kaprisli, parayı harcaya, çok fazla harcamadan, tamamlan, ilk, fikri, ücret, ü, ba, bana, kra, ba, yirmi, kra, bana, ba, bana, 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 bana araş, İdari, caz, savunma konseyini toplamalıyız, bölüm I.
Ben anlamıyorum şu bu parayı bulunca ne oluyor insanlara? Yani yapay zekalar bunlar ama. Gerçekte de böyle yani parayı bulunca ne oluyor? Yani
İdari konseyi toplamalıyız, bölüm, caz, sıv, dışişleri, s, ordu, yük, or, or, bir derece, altı, dört derece ordu paralı askerler T R O, altı derece ordu paralı askerler T R, dört, yedi derece ordu paralı askerler T R O, dokuz, üç derece ordu paralı askerler P A F L, P, devam, askeri, devam, as, p, ordu, as, or, aç, işi, asker, pop, bir şehri, bir bölgeyi, düşman şehre, orduyu savaş, silah, or, düşman, or, as, or, aç, h, s, o, bölge, o, p, s, h, s, o, böl, karar, raporu gör, tamam, Grup İsfendiyar Hanedanlığı, ateşkes durumundasınız, diplomatik anlaşma, yüzde elli dokuz, ordu, eks, tam,
ateşkes durumundayız bunlar aynen. Dur o zaman şöyle yapalım.
paj, k, böl, o, p, seç, h, a, orduya sıra düzenine, açılır, o, askeri, baş, bir şehri, bir bölge, işaret, bir şey, baş, bu as, s, y, n, ek, tek, x, h, ordu, açıl, işaret, B, I, T, M, Y, S, A, E, O, L, I, M, Y, S, I, A. As, derhal, operas, karar ver, rapor, rap, rapor, grup oyuncu, ordu, toplam askeri birlik sayısı, sıfır askerler. Şehir, C Y Z K, savunma kaynaklarının bütünlüğü yüzde yüz. Grup Karasi Beyliği, ateşkes durumundasınız. Diplomatik anlaşma, yüzde yirmi yedi. Ordu, eks, tam, Paj, kara, raporu, ka, bö, operasyon, paje, üç, devam et, as, so, hit, gener, so, yüz, dayanık, yüzde yüz, so, yüz, day, so, üç bin, boyut, so, yüz, ekip, yüzde yüz, so, bu, üç, so, da, yüz, so, g, hiçbir, so, as, de, as, or, generalle, paj, G, üç, X, X, M, G, muhteşem, yetmiş altı, X P, Abdullah Şükrü, İ, kişiyi işe alın, düğme, kişiyi işe alın, ha, evet, düğme, deneyim, X P, X P, her video için artı elli, düğme, A O D, Ottoman Empire, Yıldız, sağa bakan üçgen, hoparlör, dairenin içindeki İ harfi, simgesi, bir bölü iki reklam.
Evet, alalım. Aynen. Bu şehir güzel oldu ya elimize geçmesi. Şimdi orayı savunmaya aldım mı tamam, benim kafam rahat olacak.
Tiles Survive, yükleyin. dört nokta altı yıldız Google Play, metni, algılandı.
Oraya ordu sevk edeyim. Hatta bu orduyu orada büyüteyim.
Ta, dört, yük, yük, rek, dört, yük, yük, rek, bir bölü iki rek. Reklamdan sonra web sitesine yönlendirileceksiniz.
Bölgelere bakalım. Ee,
Google, U, K, A O D, Ottoman Empire. Yıldız, T, dört, yük, yük, rek, Midas.
aynen. Şöyle halledelim. Oy Allah. Bir oturabilsem de düşmesem oldum yerden. Ha.
dört, yük, yük, rek, iki bölü iki reklam, düğme.
Evet.
Google, Mi, K, V, tamam. A, is, kiş, is, kişiyi, kiş, bu, hay, evet. X, H, A O D, Ottoman Empire. Yıldız, sağa bakan üçgen, hoparlör, dairenin içindeki İ harfi, simgesi, bir bölü iki reklam. V I K I N G. Viking Rise, yükleyin. dört nokta altı. Google Play. N G O N bir A D E S E R T I S L A N D, metni, algılandı.
Bekliyorum. Evet.
Vik, dört, yük, yük, reklamdan sonra ve King, dört, yük, yük, rek, bir bölü iki reklam. Google, U, K, A O D, Ottoman Empire. Yıldız, sağ, E, O, dur, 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 on, E,
Görkemli imparatorluğumuza katılmış. <laughs> İmparatorluğun görkemine bak. Ya çok da kötü değil ama e, işte çok organize olamadım ya. Oyun güzel oyun da. Ben öyle aşırı iyi bir insan değilim. Yani yönetici olarak aşırı iyi biri değilim yani. E, Deneyim puanları olmazsa
V, V, dört, yük, yük, reklamdan sonra, uygula, King, uy, K, Vid, tam, video, ma, tam, ab, is, bu kişi, is, kişi, kişiyi, hayır, evet, düğme, bu kişi, bu, hayır, evet.
Ama erişilebilir, erişilebilirlik açısından çok iyi. Bir görme engelli olarak oynamak çok güzel.
Pajeges, yirmi beş, üç D, yukarı,
Çünkü bir şey yok, sorun yok. Yani erişilebilirlik sorunu yok orduların birçoğunun.
Pajeg, ordu, ordular, on, or, yukarı, e, on, dur, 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 on, e,
Oyunun her yerinde erişilebilirlik var. Orası güzel, hoşuma gitti.
U, or, or, üç derece ordu paralı askerler, P, ordu, üç, bir derece ordu B I T H Y N, altı derece ordu paralı askerler T R O A D E.
Evet, bitti. Şimdi
Moral, yüzde yüz, ekipmanın durumu, yüzde yüz, dayanıklılık, yüzde yüz, yete, Pa, mo, yüzde, so, yet, beş bölü beş, so, ek, yüzde, so, bu, beş bin dört yüz, so, day, yüzde yüz, so, g, Bayram Lütfi, so, as, devam et, askeri operasyon, askeri operasyonu seç. Yüks, tamam, daral, tamam, yüksekliğiniz, ordu şu anda yeni askerler topluyor. Bu yüzden orduya askeri bir operasyon atamak mümkün değil. Askere alımın tamamla, tamam, düğme, Pajegestionalmento. A, yukarı git. Ordu, yukarı git. Düğme, Pajegestionerepilogo adlı pencere. Pajegestionerepilogo. Page Game. Yıl. H O, E, O, dur, dur, sen, da, ilk ön, tamam, ilk önce ba, ücret, d, ba, ba, bana, k, bana, mu, kır, bazı, k, ba, muhteşem, bana, bana, idar, bana, bana araç, idar, savunma, Dışişleri Konseyi'ni toplamalıyız, bölüm I. Tüm karşıt grupları görüntülemek için bir panel açın. Pajegestionerepilogo. Karşı, tüm, Osmanlı, K A, Aydın Beyliği, Ar, K, Osmanlı Beyliği arkadaş, K A R A S I Beyliği düşman, Aydın Beyliği arkadaş, Bizans İmparatorluğu düşman. Ordu, askerler, beş bin üç yüz elli bir, şehir, sıfır, diplomatik anlaşma, yüzde, eksi yüz otuz bir, dış politika, dengeli, yaratılış, dengeli, büyükelçi, hiçbiri. Pajegestionalmento. sıfır, s, dış, d, su, as, s, su, yer, d, su, dip, ek, su, büyük, hiç, su, mu, dev, diplomatik rapor, diplomatik görev, görev, dip, s, açılı, görev son, dip, si, aç, işa, ateşke, barış an, daral, b, at, işaretli, boyun, e yumuşak g, m, paje, Bizans, yukarı, görev sonunda, grubu korkutmak için kaynaklarınızla nasıl yatırım yapacağınız, savaştı, diplomatik görev. Maz, dip, görev sonu, diplomatik bir görev seç. Siyasi ve askeri görevlilere dokunulmazlık sunmanız karşılığında grupları bariz üstünlüğünüze teslim olmaya ve imparatorluğunuza katılmaya ikna etmeye çalışın.
Acaba bunu yapabilir miyiz? Bizans olmaz da böyle biraz daha böyle ilişkimizin yüksek olduğu bir devlete yapsak. Böyle arkadaş canlısı olan bir devlete desek ki bana baş eğ. Acaba yaparlar mı ya? Sanmıyorum. Hep yapay zekalar böyledir ya.
Yukarı, Pajeges, Bizans, yukarı,
Normal devletlerde böyle baş eğmez. Normal yani ama yapay zeka bunlar. Bunları baş eğdiremiyorum. Ben hiçbir zaman böyle bir devleti ilhak ettiğimi, hani gel bana katıl dediğim bir devlet oldu ama hiçbir zaman bunu başaramadım ya. Çünkü beş beceremiyorum ben onu.
Bizans, yukarı, gruplar, yukarı, kar, Pajeges, K A, Osmanlı Beyliği arkadaş canlısı.
Ordu gönderiyorum. Adamlar bana bakayım ne kadarmış.
Ordu, askerler, yirmi bin üç yüz, şehir, üç, diplomatik anlaşma, yüzde yüz elli dört, dış politika, yayılma politika, Aydın Beyliği arkadaş canlısı.
Oo.
Ordu, askerler, on sekiz bin üç yüz elli, şehir, bir, diplomatik anlaşma, yüzde doksan, dış politika, yayılma politikası yanlısı, yaratılış, dengeli, büyükelçi, hiçbir, Bizans İmp I S F E N D I Y A R Hanedanlığı tarafsız. Ordu, askerler, iki bin altı yüz otuz, şehir, üç, diplomatik anlaşma, yüzde elli dokuz, dış politika, izolasyon, D, M E N, görün, M, Biz, Aydın B, K A, altı, Osman, Aydın, K, Osman, Pajeges, devam, diplomatik rapor, diplomatik gö-, devam, görev yönetimi, görevi ip, gö-, krallıklarınızı birleştirmek için bir kraliyet düğünü olasılığını görüşmek üzere gruba bir toplantı teklif et.
Bu yapmaz Osmanlı da bir denesek mi? Neyse edelim bunu şimdilik de. Ee,
Yük, Paje, diplomatik rapor, Paje, o diplom, ateşkes durumundasınız. Tutum, arkadaş canlısı, diplomatik anlaşma yüzde yüz elli dört.
arkadaş canlısı.
Bir grupla ateşkes yaptığınızda, bir barış müzakeresi için diplomatik görüşmelere başlayabilir ve anlaşmalar ile ittifaklar gibi yeni diplomatik seçeneklere erişebilirsiniz. Alternatif olarak, haraç talep edebilir veya bir savaş başlatabilirsiniz. Dost canlısı bir grup size güveniyor. İmparatorluğunuzu potansiyel bir müttefik olarak görüyor ve önerdiğiniz herhangi bir diplomatik teklifte yer alma olasılığı daha yüksek olacaktır. Diplomatik eylemler. Son elli yılda meydana gelen diplomatik olayların, grupların size karşı tutumunu değiştirmeye nasıl yardımcı olduğunu analiz edin. Raporu görün. Diğer grup, grubun diplomatik durumunu diğer gruplarla karşılaştırarak analiz edin. Raporu gö-, çıkış yap. Paje, os, fet, devam et, diplomatik rapor, diplomatik görev. Devam eden diplomatik görev. Paje, görev, görevi iptal. Gö, mu, ha, evet.
Paj, devam et, dip, diplomatik görev, pa, diploma, grup açı, iş, barış, pop, hediye, bir, he, bir düğün, dara, bir, he, bir, barış an, bir, hediye gön, bir, barış anlaş, paj, görev, dip, k, aç, top, bu, s, on, yön, ek, tek, eks, dip, der, görev, pajek, Osman, devam et, A, O, D, Pri, D,
Neyse burada kapatalım. Kaydı burada kapatalım. Bir hatamız, bir yanlışımız olduysa kusura bakmayın.
G, E, L, I, Ş, T, K, D.
Bir yanlışımız, bir hatamız olduysa kusura bakmayın. Hoşça kalın.